Sese doğru gelin gençler.
Gelin sevgili çocuklar.
Hello Neighbor üç boyutlu oyunun içine girdik. V R ikili versiyona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız en son böyle bir yerde kalmıştık. Bayağı da bir vakit geçti. Süper bir beğeni bekliyorum size. Yorum yazmayı unutmayın. Bakın bunlar benim ellerim.
Merhaba. Merhaba, neredeyim ben?
Ee, çık çıktım. Tabi alışmam lazım. Bayağıdır oynamıyorum. Neredeyim ben şu an? İyiyim. Sigorta. Ha, sigorta bulmamız gerekiyordu şurası için. Ee, ee, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ay başım dönüyor yalnız benim bunu oynarken. <gasps> Oh. Bu arada yaşı çok küçük kardeşlerimize uygun olmayabilir. Onun da uyarısını vermiş olalım. Şimdi ha sigorta burada. Dur nasıl dönüyorum? Bir anda zırt diye dönüyorum ya böyle. Kim o? Seni alabilir miyim ben? Yey aldım. Aldım. Ay, sigortam düştü. Sigortam yandı. No no no. No no. Ay, geçemiyorum oradan. Bakın. Yey. Yo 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 yo. Ellerim çok güzel. Bakın tırnaklarım ne kadar bakımlı. Tırnaklarımı kemirmiyorum. Tırnaklarımı yemiyorum. Yey. Evet. Aldım. Aldım ve gidiyorum. Selamun aleyküm.
Hello neighbor. Bıyıklı Kazım Usta, where are you?
Şöyle döneyim. Aşağı iniyorum. Sigortayı... Ay kafam çarptı resmen. Sigortayı takınca bakalım ne olacak. Neredeyim ben? Ha yerimi falan kaybetmeyeyim de. Tam oradan geldim ve sigortayı takacağım. Hazır mıyız? otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden. Bismillah. Yay! Aa, dur çok girdim içine. What? Bu arkama bir anda dönebiliyorum. O da iyiymiş. Tamam. Sigortayı taktım. Demek ki oradaki kapı açıldı. Şimdi bence... Şey ha dur. Alo. Alo. Sana geçiyorum. Esmer çocuk sana geçiyoruz şimdi. Şimdi ben buradan geçeceğim karşıya. Allah düşmeyeyim please. Aa, başım döndü. Hay. Şöyle bir sağıma soluma bakabilir miyim? Hay. Düşüyor muyum buradan ben? Aman sevgili çocuklar böyle yükseklerden falan dikkatli gidin. Dikkat edin. Allah'ım bismillah. Niye zıpladım ben şimdi? Selamun aleyküm. Oo dizlerim bağı çözüldü. Merhaba. Aa, alamadım. Aa niye indiremiyorum ben onu? What? Aa. Aa inmiyor. Allah Allah. Gel buraya ya. İnsen aşağıya. Bütün her şeye basıyorum şu an. Git, git, in aşağıya.
Allah Allah.
Peki. Ay başım döndü. Başım döndü. Tamam peki oraya gitmeyeceksen ben ne yapacağım? Selamun aleyküm. Hey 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 hey. Düşüyordum az daha. Şuraya mı gideceğim? Buraya gidemem ki. No, buraya gidemiyorum. Peki. Ha burası da olmuyor. O zaman dur walkie talkie. Ya sana bir geçeyim hele ben bir dakika. Olmadı orası. Şey oldu. İnmedi aşağıya o şalter. Neden öyle oldu sevgili ablacığım? Bir şey mi yapmam gerekiyordu acaba? Yo, ötüyor bu. Bu ötüyor bu. Buna geçmemiz gerekiyor. Dur. Bunu aldık. Yapacağız, çözeceğiz ve bugün bitireceğiz bunu gençler. Tamam. Çekilin. Başka başka bir şey görünmüyor ki yani. Mecbur bunu yapmam gerekiyor. Buraya gideceğim, şunu indireceğim ama inmiyor. Tamam tamam. Peki dur. Geri dönelim. Allah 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 Allah. Hay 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 hay. Hay hay hay. Zıpla. Güzel. Şimdi bir dakika. Burada gözümden bir şey kaçtı benim. Hı? Ha bura değil. Ha! Dur tamam. Şu borudan kayacağım. Dur ama ayağım şey oldu. Hop hop. Ee, aa, dur heyecanlıyım çok. Hop tutun. Ne yaptım? Tutun. Neyle tutunuyorum? Aa, bütün tuşlara birden bastım. Ha tamam kaydım. Şununla tutunuyor tamam. Bu da tutuyor. Ha bunlar tutmuyor. Şunlar tutuyor tamam. Peki nereye geldim ben? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ee, buradan indim. Tamam. Orada ip vardı. Orayı hatırlıyorum. Şurada ne vardı? Selamun aleyküm. Geldim. Ben geldim. Şurada kimse var mı? Kimse var mı? Or orada orayı bilmiyorum ne olduğunu. Burada Liliba. Ha bu şalterleri indirmeyeceğiz ki. Kaldıracağız yukarıya. Doğru öyle bir şeydi. Merhaba. Burayı da hatırlıyorum sanki. Ee, şu ses duydum. Ha burası değil. Burası değil. O ses var. Bir ses geliyor buradan.
Mıh mıh, ben kaçıyorum buradan. Ben kaçıyorum, oradan bir ses geliyor.
Ee, burası değil. Peki. Oradan indim. Üç tane yer var. Tamam şuraya gideyim. Şuraya gideyim. Şöyle döneyim de yamuk yumuk gidiyorum. İp var burada. Burada değil. Bak burayı hatırlamıyorum sanki. Çöplük. Ne oldu? Arkama gittim. Dön dön dön. Hah. O burası çöplük gibi bir yer. Dur dikkat. Aman çocuğum dikkat. Aman çocuğum dikkat. Tutunabiliyor muyum? Ee, tutundum.
Ih. Hay tutun. Tutunsana çocuğum. Ih. Ih. Dur ya. Şuradan tutar mısın bir? Ha, tuttun mu? Tamam. Yönümü çünkü. Ha düzelteceğim. Şimdi oldu. Bismillah. Bismillah. Gençler, sevgili çocuklar, otuz iki bin beş yüz like. Abone olmayanlar var hala aranızda. Bak V R gözlüğüm bile olsa görebiliyorum. Bak izliyorsunuz öyle tabletten, telefondan, oradan buradan abone olmuyorsunuz. Hemen abone olun. Şimdi ha dur. Ee, şuradan şöyle tutup şuradan, oy ne kadar da güçlüyüm ya. Niye? Çünkü yemeklerimi falan hepsini yiyorum. Hiç yemek ayırt etmiyorum. O yüzden çok güçlüyüm. Siz de yemeklerinizi yiyin. Mesajımızı da vermiş olalım. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Merhaba. Dur bir dakika. Neredeyim? Heyecanlıyım. Kapıyı çalabiliyor muyum? Dur. Tık tık. Tık tık. Niye kapı çalınmıyor? Peki. Hey! Bir odaya geldim. Uzunca bir zaman sonra bir odaya geldim. Kapı gıcırtısı var. Bu iyi değil. Kapı gıcırtısı var. Merhaba, selamun aleyküm. Aa, orada bir şey var. Bak ünlem çıktı. Tamam. Burada kitaplar var. Alabiliyor muyum kitapları? Yay! Kitap okuyun.
Kitap okumak çok faydalı.
Kitap okuyun. Dur kitapları saçmalamayayım. Şöyle koyayım. Dünyayı döndürebiliyor muyum? Dünya döner misin? Ee, etrafa iyice bakalım. Gözümüzden bir şey kaçmasın. Ya burası Kazım Usta'nın evi işte. Ne kadar büyük yatağı var. Ya, yatağa zıplayabiliyor muyum? Bakayım. Hop! Yay! Hadi dur. Dur düşüyordum sanki. Merhaba. Kazım Usta yatağın üzerinde biraz tepinebilir miyim senin? <laughs> Oley! Hebeley! Dur düşüyordum az daha. Tamam indim aşağıya. Burada bir şeyler var mı? Bunları açabiliyor muyum? Çekmece. Dur. Çekmece. Çekmeceler açılmıyor. Peki tamam. Ay orada bir şey mi var? Anahtar var sanki orada. Ee, o, hı? Ay! Aa, bu ne? Dolabın içinden gizemli bir yer çıktı. What? Bir dakika. Şurayı bir açmaya çalışalım önce. Aa tut. Burayı açamıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben niye çok küçüğüm bu kadar? Ya tamam çocukum falan da bu nasıl bir kapı kardeşim? Kapı
Ha, bura açılmıyor.
niye açılmıyor acaba? Çekilin. Yok. Tamam. Evet, gizemli dolabın içindeki gizemli tünele gireceğiz mecbur. Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun. Selamun aleyküm. Burada bir şey var mı? Yok. Allah'ım dur, başım döndü. Evet, dolabın içindeki gizemli yere geldik. Peki bu ne? Ben niye alamıyorum bunları ya? Allah Allah, tamam. Selamun aleyküm. Açabiliyor muyum burayı? Yey.
Şşş. Şşş. Kimse var mı? Kimse var mı? Aa! O Kazım Usta mı bana böyle geliyor? Kaç kaç kaç. Şşş, dur. E, eğil. E, nasıl eğiliyordum? Eğil. Aa, o tamam, o kilitli yere girdik işte. Şşş. Şşş. Aa bu ne? Dur bir dakika bir zıp.
Ha, Kazım Usta merhaba.
Bıyıkların kaytan, sana her gün bayram. Hello neighbor bıyıklı Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi ustan. Seni bitirecek bu mustan. Bın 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 bın. doksan sekiz milyon izlenmiş gençler. yüz milyon olacak yakında ya, bu bir rekor. Kazım Usta, seni seviyoruz be. O nasıl televizyon ya? Bombeli bombeli. Beni görmüyor mu acaba? Şşt. Vay, alo. <laughs> Ay, hiç, hiç güleceğim yoktu. Bir dakika. Şşt. <laughs> Ay, alo, elini ver. Kazım Usta elini ver, elini. Bak, buradayım. Peki tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, tamam dur. Of dur. <laughs> Çok eğlendim. Bu ne yapıyorum bunu? Ha. Ha! Bir şey yapmadım. Buraya gelmiyor değil mi? Gelme buraya! Gelme buraya! Nereye girdim? Hayır! Hayır! Ha, no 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 no! Gel bir öpeyim. Ya Kazım Usta. No. No. Niye onu çalıştırınca öyle oldu? Tamam bir dakika. Peki bir şey diyeceğim, ben şurayı açabiliyor muyum? Burayı açamıyorum. Tamamdır. Ee, bunu çalıştırma amacım ne benim acaba? Ya çalıştırmam gerekiyor mu daha doğrusu? Tamam. Peki. Burası saklanacak yer. Peki nasıl saklanıyorum oraya ben? Ha, pas, pas şey tuşuna basınca tamam. Ben onu anlayamadım önce. Tamam peki. O zaman otur. Şşş. Şşş. Merhaba. Şşt. Kazım Usta. Arkadan dolanıyorum. Çekmeceleri falan neden açamıyorum ben, sorması ayıp. Bunları alabiliyor muyum? Aa, alabiliyorum. Ama dur, geri yerine koy. Şimdi Kazım Usta sinirlenir falan. Burada amacım ne acaba? Tamam Kazım Usta orada da. Ee, bir şey daha deneyeceğim. Evet, büyük halt ediyorum şu an. <laughs> Çok heyecanlı.
Nanik nanik. Nanik nanik.
Yokum. Yokum. Gençler beni görmüyor. Beni görmüyor. Nasıl güzel görünüyor ama var ya. Haldır haldır koşup karşı kapıya gideceğim. Bismillah. Allah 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 Allah. Hayır. O ne? Oh no.
Ne ya?